Kendimi bildim bileli babamın değişmez huylarını sürekli izlemişimdir. Artık o kadar kafama kazındı ki otomatik olarak ben bile bu hareketleri yapmaya başladım. Gariptir ki hepimizin babasının birçok ortak özelliği var. Sanki baba olunca direkt bu özellikler yükleniyormuş gibi. Örneğin durduk yere sabah kalkar kalkmaz banyoya gidip boğaz ve burun temizliği yapmaları gibi. Ben bu olayı hiçbir zaman anlayamadım. Yani bir insanın sabah sabah boğazında ne oluyor da bu kadar temizlemesi gerekiyor? Boğazını güzel bir temizledikten sonra kahvaltı için mutfağa gider. Peki babamın hayatta en sevdiği şey nedir? Çocukları mı? Annem mi? Hayır, çay. Bu adam çay içmeden duramıyor. Babaların yakıtı gibi bir şey gerçekten. Eğer içmezse yeteri kadar enerjik olamıyor. Kışın en soğuk andan tutun, yazın en sıcak günlere kadar aralıksız her dakika çay içiyor. Havanın sıcak olması falan da umrunda değil. Çay harareti alır, için için dedikten sonra kardeşimle bana da sürekli çay verirdi. Babamın bir diğer vazgeçilmezi de pazar kahvaltılarıydı. O pazar günü sabahı bütün ailemizin mutlaka uyanması gerekiyordu. Kardeşimle ben normalde geç kalkıyoruz. Sonuçta pazar günü yani, bırakın da geç kalkalım. Yok arkadaş, sabahın köründe adam odamıza girip
on beş saattir yatıyorsunuz ula. Bir kalkın da yüzünüz güneş görsün.
gibi şeyler söylüyor. Abartmayı da bir o kadar sever ayrıca. Halbuki altı yedi saat uyumuşum. Bizi zorla kaldırdıktan sonra
Hadi bakalım şimdi gidip ekmek alacaksınız.
diyor. Sırf bu yüzden hiç uyanmak istemiyorum. Pazar kahvaltısı normal şartlarda huzurlu ve hoş sohbet şeklinde olur değil mi? Hayır. Babam o kahvaltı masasında mutlaka içimizden birine laf edecek bir şey bulur. O sırada annem de cevap verince tamam. O anda babam günlük kaos ihtiyacını karşılamış olur. Bir güzel kavga ettikten sonra çayını alır salona geçer. Bir taraftan da açtığı haber kanallarını izleyerek huzur içinde bir şekerleme yapar. Aradan biraz vakit geçince de annem temizlik yapmaya başlıyor. Babamı evde gördüğü zaman zaten hemen kovmaya çalışıyor. Temizlik yaparken evde olmasını istiyor. Bazen de üzülüyorum adama cidden. Sonuçta kendi evindesin yani, rahat rahat yatmak ister insan. Yok. Annem temizlik vakti gelince babamı evden kovabilmek için elinden geleni yapar. Babamsa saracak birini bulamadığı vakitte mutlaka gelip saçlarıma laf eder.
Şu saçını kes, papaz oldun iyice.
Elimde her telefonu gördüğü anda mutlaka laf eder. İşte şunu bir elinizden bırakmadınız, yapıştı bu elinize, azıcık çıkın dışarı bir yürüyüş yapın falan. Evet, bu konularda çok dikkatli davransa da bir o kadar hiç umursamadığı kısımlarda var. Örneğin okul. Benim okul serüvenimde babam sadece lisedeyken velim oldu. Ve hayatımın en rahat zamanlarını geçirdim diyebilirim. Adam o kadar umursamıyor, o kadar sormuyor ki. Bunu bildiğim için içimden ders çalışma isteği bile geliyordu. Baskı olmayınca böyle bir şey oluyor işte. Annem sürekli ders çalış bak sınıfta kalacaksın diye bana kızarken babam ne yaparsan kendine yapacaksın gibi önemli sözlerle beni daha da ders çalışmaya iterdi. Böylesi daha iyi bence. Keşke